Merhaba herkese. Ben Doktor Elif Yılmaz. Bugün pirinç pişirme alışkanlıklarımızın sağlığımız üzerindeki etkilerini analiz edeceğiz. Hemen mutfağınıza gidin ve pirinç pişirme makinenizi açın. Eğer içinde pirinç varsa onu hemen çıkarmanız gerekiyor. Çünkü o pirinç kanser ve demans riskini üç katına çıkarıyor. yirmi sekiz yıldır yaşlı hastaları tedavi eden bir doktor olarak şunu söyleyebilirim. Ankara'da yaşayan altmış yedi yaşındaki Ayşe Nine'nin hikayesini dinleyin. Bir gün yemek masasında pilav kasesini elinde tutarak otuz dakika boyunca boş boş bakıyordu. Torunlarının isimlerini unuttu, tuvalete giden yolu karıştırmaya başladı. Üç büyük hastaneye gitti ama nedeni bulunamadı. Ama ben ona tek bir soru sordum. Nineciğim, pirinci kaç gün pilav makinesinde bekletip yiyorsunuz? Evet, üç gün yerim. Sıcak tutma düğmesine basılı tutmak kolay oluyor. İşte tam da buydu. Üç gün boyunca sıcak tutulan pirinç ninenin beynine sessizce zarar veriyordu. Ama neden kimse bunu ona söylemedi? Bu videonun devamında bu nedeni açıklayacağım. Bugün pilav makinesindeki pirincin neden tehlikeli olduğunu beş madde halinde beşten bire kadar hepsini açıklıyorum. Bir numaralı madde hastalarımın yarısının acil servise kaldırılma nedenidir. Ayşe ninenin şimdi nasıl iyileştiğini de anlatacağım. Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz sadece pirinçle demans ve kanserden korunacak, hastane masraflarından binlerce lira tasarruf edeceksiniz. Kanalıma abone olmak ve beğenmek ücretsizdir. Evinizde elektrikli pilav makinesi varsa bire, yoksa ikiye basın. Hadi şimdi başlayalım. Pilav makinesindeki pirinç neden tehlikelidir? beş. Sıcak tutma modunda rengi sararmış pirinç. Pilav makinesini açtığınızda pirincin beyaz değil, sararmış olduğunu gördüğünüz olmuştur, değil mi? Acaba sadece rengi mi değişti sandınız? Kesinlikle hayır. Bu pirincin yaşlandığının ve öldüğünün bir uyarı işaretidir. Pirinç, Maillard reaksiyonu adı verilen kimyasal bir değişim nedeniyle sararır. Bu kulağa karmaşık gelse de patates kızartmasını düşünün. Başlangıçta beyaz olan patatesler sıcak yağa girdiğinde sarıdan kahverengiye döner, değil mi? Pirinç de aynı şekildedir. Pilav makinesinde uzun süre ısıya maruz kaldığında pirincin içindeki şeker ve protein birleşerek kahverengiye döner. Peki sorun ne? Bu süreçte vücudumuza zararlı maddeler oluşmasıdır. Patates kızartmasını çok yakarsanız siyahlaşır, acılaşır ve sağlığa zararlı olur, değil mi? Pirinç de öyle. Özellikle pilav makinesinin sıcak tutma modunda yirmi dört saat geçtikten sonra kanserojen olduğu düşünülen akrilamid oluşmaya başlar. Bu madde Dünya Sağlık Örgütü tarafından da dikkat edilmesi gerektiği konusunda uyarılmış bir bileşendir. Her gün yediğimiz pirinçte böyle bir maddenin oluştuğuna inanabiliyor musunuz? Daha da korkutucu olan şudur. Sararmış pirinç mide duvarını tahriş eder. Tıpkı zımpara kağıdıyla mideyi kazımak gibidir. Başlangıçta mide ekşimesi olarak başlar ancak sürekli yerseniz gastrit, mide ülseri ve hatta mide kanserine kadar gidebilir. Size Kayseri'de yaşayan yetmiş yaşındaki Zeynep Nine'ın hikayesini anlatayım.
Nine hayatı boyunca tutumlu yaşamıştı. Bir pirinç tanesini bile ziyan etmek istemeyen biriydi. Bu yüzden bir kere pilav yaptığında bir hafta boyunca onu yerdi. Pilav sararmış olsa bile ziyan olmasın diyerek yemeye devam ederdi. üç ay önce mide ekşimesi ve hazımsızlık şikayetleri başladı. Eczaneden sindirim ilacı alsa da fayda etmedi. Geceleri midesi yanıyor gibi ağrıdığı için uyuyamıyordu. Gelini anneciğim doktora gitsene dese de boş ver, yaşlılık işte, olur böyle şeyler diyerek dayanıyordu. Ama bir sabah tuvalette siyah dışkı gördü. Bu midesinden kan geldiğinin bir işaretiydi. O zaman alelacele hastaneye geldi. Endoskopi yapıldığında mide duvarının birçok yerinde tahrişler vardı. Gastriti çok ilerlemişti, mide ülserinin eşiğindeydi. Ona sordum, nineciğim acaba sık sık sararmış pirinç mi yiyorsunuz? Evet, ziyan etmek istemem. Yalnız yaşadığım için bir kere yapınca birkaç gün yerim. O an ninenin gözleri doldu ve şöyle dedi. Doktor hanım, bir tabak pirinci ziyan etmeyeyim derken hastalığı büyütmüşüm. Şimdi hastane masrafı ne kadar çıkacak? İçim parçalandı. Bir tabak pirincin maliyeti on lira. Onu ziyan etmemek için mide tedavisi için iki liradan fazla harcamıştı. Sararmış pirinç besin değeri ölmüş, ölü bir pirinçtir. B vitamini sıcak tutma modunda sadece on iki saat geçtikten sonra yüzde seksenden fazlası yok olur. B vitamini vücudumuzun düzgün çalışması için çok önemli bir besin maddesidir. Bu vitamin olmazsa hafıza düşer ve konsantrasyon bozulur. Mineraller de aynı şekildedir. Potasyum ve magnezyum gibi bileşenler ısı nedeniyle bozulur veya yok olur. Sonuç olarak geriye ne kalır? Sadece kalori yığını ve zehirli maddelerle dolu bir kabuk. Bu yüzden unutmamamız gereken bir şey var. Pirinç sararmaya başladığında asla yememelisiniz. Ziyan olmasın düşüncesini bırakın. Sağlığınız bir tabak pirinçten çok daha değerlidir. Kesin çözüm yolunu en son açıklayacağım. Ama bu henüz bitmedi. Sararmış pirinçten daha korkutucu dört şey daha var. Özellikle ikinci sırada açıklayacağım şey gerçekten şok edici. Görmediğim hastaların yarısı acil servise kaldırılma nedeniydi. dört. Sıcak pilav makinesi bir bakteri üreme alanına dönüşür. Hiç pilav makinesinin kapağını her açtığınızda buharın çıktığını gördünüz mü? Ah, pilavım güzelce sıcak kalmış demişsinizdir. Ama o sıcaklık bakteriler için bir cennettir. Pilav makinesinin sıcak tutma sıcaklığı genellikle altmış ila yetmiş derece arasındadır. Ancak kapağı sık sık açarsanız veya conta eskimişse ve buhar sızarsa ne olur? Sıcaklık altmış derecenin altına düşer. İşte tam bu anda bakteriler hızla çoğalmaya başlar. Özellikle korkutucu olan pirincin içinde başlangıçtan itibaren gizlenmiş olan zehirli bakterilerdir. Bu bakteriler pirinci yıkasanız da yok olmaz, pirinci pişirirken kaynatsanız bile tamamen ölmezler. Çünkü bu bakteriler sert bir kabuk oluşturarak yüz derecelik ısıya bile dayanabilirler. Tıpkı bir kaplumbağanın tehlikeden kaçmak için kabuğunun içine saklanması gibi.
Ancak pirinç piştikten ve sıcaklık altmış derecenin altına düştüğünde bu bakteriler aniden uyanır. Tıpkı kış uykusundan uyanan bir ayı gibi ve delicesine çoğalırlar. Ne kadar hızlı çoğaldıklarını biliyor musunuz? Her saat iki katına çıkarlar. Bir bakteri bir saat sonra iki, iki saat sonra dört, üç saat sonra sekiz bakteri olur. on iki saat sonra dört bin doksan altı bakteri olur. yirmi dört saat sonra ise on altı milyondan fazla olur. Hayal edebiliyor musunuz? Bir pilav makinesinde on altı milyon bakteri yaşıyor. Bir kaşık yediğinizde on binlerce bakteri ağzınıza girer. Gözle görülmese de bir kaşık pirinçte bütün bir mahalledeki insandan daha fazla bakteri vardır. Size Trabzon'da yaşayan altmış beş yaşındaki Ali amcanın hikayesini anlatayım. Amca yalnız yaşıyordu. Oğlu İstanbul'da çalışıyor, amca ise köyde yalnız kalıyordu. Bu yüzden bir kere pilav yaptığında üç dört gün onu yerdi. Pilav makinesine koyar ve sıcak tutma düğmesine basılı tutardı. Geçen yazdı. Hava çok sıcaktı. Amca her zamanki gibi pilav makinesindeki pilavdan yedi ama akşamdan itibaren midesi ağrımaya başladı. Başlangıçta hazımsızlık sandı ve sindirim ilacı içti. Ama bir saat sonra ishal başladı. Tuvalete on kereden fazla gitmişti. Bütün gece ishal ve kusma durmadı. Ertesi sabah hiç gücü kalmadığı için kalkamadı. Bütün vücudundan ter dökülüyordu ve dudakları kurumuş, çatlamıştı. Komşu teyze gelip yere yığılmış amcayı buldu ve ambulansı aradı. Ambulans geldiğinde amcanın bilinci zaten bulanıktı. Hastaneye vardığında amcanın bilinci neredeyse yoktu. Tansiyonu da çok düşmüştü. Acil serviste beş şişe serum takıldıktan sonra kendine geldi. beş şişe serum iki litreden fazladır. Bir büyük su şişesi kadar sıvıyı doğrudan damarlarına vermişlerdi. Test sonuçları ağır bir gıda zehirlenmesi olduğunu gösterdi. Pilav makinesinde üreyen bakteriler amcanın bağırsaklarını tamamen harap etmişti. Bağırsak zarı soyulmuş ve kan da karışmıştı. Amcaya sordum. Amca, pilavı kaç gün pilav makinesinde tuttunuz? Evet, beş gün kadar. Yalnız yaşadığım için her seferinde pilav yapmak zahmetli oluyor. Sadece sıcak tutma düğmesine basılı tutunca sıcak kalıyor. Amca gözleri dolarak şöyle dedi. Doktor hanım, pilav yüzünden neredeyse ölüyordum. Oğluma yük olacaktım. Pilavın bu kadar tehlikeli olduğunu bilmiyordum. Gençler bu kadar bakteri yediklerinde bir iki kez ishal olup atlatabilirler ama altmış yaş üstü kişiler için durum farklıdır. Bağışıklık sistemleri zayıf olduğu için gıda zehirlenmesi hayatlarını tehdit edebilir. Gerçekten de gıda zehirlenmesinden ölenlerin yüzde yetmişi altmış yaş üstüdür. on kişi gıda zehirlenmesinden ölüyorsa yedisi bizim yaş grubumuzdan demektir. Kapağı açtığınız anda pilav makinesi sıcak bir bakteri üreme alanına dönüşür. Özellikle yaz aylarında daha tehlikelidir. Sıcaklık ve nem daha yüksek olduğu için bakteriler daha hızlı ürerler. Kesin çözüm yolunu en son açıklayacağım ama bu henüz bitmedi. Bakterilerden daha korkutucu üç şey daha var. Özellikle açıklayacağım üç madde demans ile doğrudan bağlantılıdır.
Diyabeti olanlar kesinlikle kaçırmamalıdır. üç. Sıcak tutma modundaki pirinç şeker yığınına dönüşür. Bir kaşık pilav makinesi pirinci yemenin bir kaşık şeker yemekle aynı şey olduğunu biliyor musunuz? İnanılmaz geliyor değil mi? Ama bu gerçek. Yeni pişmiş pirinç vücudumuz tarafından yavaşça sindirilir. Bu yüzden kan şekeri yavaş yavaş yükselir. Tıpkı merdivenleri tek tek çıkmak gibi. Peki pilav makinesinde sıcak tutarsanız ne olur? Pirinç değişir. Vücudumuz bu pirinci anında sindirir. Sonuç ne? Kan şekeri patlar, tıpkı asansörle on kata bir çırpıda çıkmak gibi hızla yükselir. Daha da korkutucu olan şudur. Soğutulmuş pirinç vücudumuz için iyi bileşenler üretir. Bu kan şekerini yükseltmez ve bağırsakları sağlıklı yapar. Ancak sıcak tutma modundaki pirinçte bu iyi bileşenlerin hiçbiri oluşmaz. Aksine sadece kötü şekerler bulunur. Basitçe söylemek gerekirse pilav makinesi pirinci kola gibidir, soğutulmuş pirinç ise ilaç gibidir. Size İzmir'de yaşayan altmış sekiz yaşındaki Fatma Nine'in hikayesini anlatayım. Nine'in beş yıldır diyabeti vardı, ilaçlarını düzenli kullanarak kontrol altında tutuyordu. Ancak bir yıl önce tuhaf şeyler olmaya başladı. Torunlarının isimlerini sürekli unutuyordu, adın neydi senin diye sorardı. Gelinine sabah söylediği bir şeyi öğlen hatırlamazdı. Alışverişe çıktıktan sonra eve dönüş yolunu karıştırmaya başladı. Ailesi şaşkınlıkla onu büyük bir hastaneye götürdü. Demans testi yapıldı ve başlangıç demansı teşhisi kondu. Oysa Nine sadece altmış sekiz yaşındaydı. Nine'nin hastane kayıtlarını dikkatlice inceledim. Ancak garip bir şey fark ettim. Nine'nin diyabet değerleri son bir yıldır sürekli kötüleşiyordu. İlaç almasına rağmen kan şekeri sürekli yükseliyordu. Nineye sordum, "Nineciğim, acaba pilavı sürekli pilav makinesinde tutup mu yiyorsunuz?" Evet tabii ki. Çok rahat. Sıcak tutma düğmesine basınca istediğim zaman sıcak sıcak yiyebilirim. İşte buydu. Nine'nin her gün üç öğün yediği pirincin hepsi sıcak tutma modundaki pirinçti. Sabah bol miktarda pilav yapar, öğle yemeğinde oradan yer, akşam yemeğinde de yine oradan yerdi. Bütün gün şekerli su içmiş gibiydi. Kan şekeri yükseldiğinde beyindeki kan damarları tıkanır. Beyne besin gitmez. Beyin hücreleri açlıktan ölmeye başlar. İşte bu demanstır. Tıpkı çiçeklere su vermediğinizde solup ölmesi gibi beyin de besin almadığında solar. Araştırma sonuçları var. Diyabet hastalarının demans riski normal insanlara göre üç kat daha yüksektir. Diyabeti olmayan on kişiden biri demans olursa diyabeti olan on kişiden üçü demans olur. Neden mi? Yüksek kan şekeri beyni saldırır. Tıpkı yeni bir demir kapının yağmur suyuna maruz kaldığında paslanması gibi beyin hücreleri de yüksek kan şekeriyle bozulur. O zaman hafızadan sorumlu kısım ilk önce bozulur. Nineye dedim ki, "Nineciğim, bugünden itibaren pilav piştikten sonra hemen çıkarıp dondurucuya koyun. Her yiyeceğinizde sadece bir porsiyonu ısıtıp yiyin.
üç ay sonra nine tekrar geldi. Kan şekeri kontrolü yapıldığında şaşırdım. Kan şekeri otuz birim düşmüştü. Nine de fark etmişti. Doktor hanım, kafam netleşti. Torunlarımın isimlerini artık unutmuyorum. Alışveriş yapsam da yolu karıştırmıyorum. altı ay sonra demans testi tekrar yapıldı. Puanı yükselmişti. Başlangıç demansından normal aralığa geri dönmüştü. Sadece pirinci değiştirmişti. Nin ellerimi sıkıca tutarak ağladı. Doktor hanım, pilav yüzünden demansa yakalanmak üzereydim. Çocuklarıma yük olacaktım. Artık torunlarımla oynayabilirim. Şimdi size bir soru sorayım. Şu anda diyabeti olanlar bire, olmayanlar ikiye basın. Bu rakamlara bakarak size daha doğru bilgi vereceğim. Kesin çözüm yolunu en son açıklayacağım. Ama bu henüz bitmedi. Sıcak tutma modundaki pirinçten daha korkutucu iki şey daha var. Özellikle açıklayacağım ikinci neden besin maddelerinin tamamen yok olması nedenidir. Pahalı pirinç alıp da besin değerlerini tamamen heba edenler kesinlikle kaçırmayın. iki. on iki saat geçtikten sonra besin maddeleri tamamen yok olur. Pahalı pirinç alıp pilav yapıyorsunuz değil mi? O pirinçte bulunan iyi besin maddelerinin hepsi nereye gitti biliyor musunuz? Sıcak tutma düğmesine bastığınız andan itibaren hepsi yanıp kaybolur. Yeni pişmiş pirinç B vitamini açısından zengindir. Bu vitamin bizi uyanık tutar ve hafızayı güçlendirir. Ama sıcak tutma modunda sadece beş saat geçtikten sonra pirincin parlaklığı kaybolur. Bu vitaminlerin ölmeye başladığının bir işaretidir. Sıcak tutma modunda on iki saat geçtikten sonra ne olur? Besin maddelerinin yüzde doksanı yok olur. on taneden dokuzu tamamen kaybolur. Geriye ne kalır? Sadece kalori yığını. Sadece kilo aldıran boş bir kabuk. Basitçe söylemek gerekirse pahalı bir bifteyi alıp yakmak gibidir. Besin değerlerinin hepsi kaybolur, sadece yanmış kısmını yersiniz. Size Sivas'ta yaşayan yetmiş iki yaşındaki Mehmet amcanın hikayesini anlatayım. Amca hayatı boyunca çiftçilik yapmıştı. Sağlıklıydı. Ancak üç yıl önce tuhaf bir şekilde halsizleşmeye başladı. Sabahları uyanmakta zorlanıyordu. Bütün vücudu ağırdı ve hiç enerjisi yoktu. Gündüzleri de sürekli uyukluyordu ve tarlaya çıksa bile otuz dakika çalışınca yorulup dinlenmek zorunda kalıyordu. Yaşlılıktan herhalde diye düşünüyordu. Ama birkaç gün önce tarlada çalışırken aniden yere yığıldı. Neyse ki bir komşusu onu buldu ve hastaneye kaldırıldı. Kontroller yapıldığında ağır anemi olduğu ortaya çıktı. Kan hücreleri çok azdı. Amcaya sordum. Amca, normalde nasıl beslenirsiniz? Yalnız yaşadığım için bir kere pilav yapınca iki gün yerim. Pilav makinesine koyar, her yiyeceğimde oradan alırım. Kaç saat sıcak tutma modunda tutuyorsunuz? Bilmiyorum. Bir on iki saat. Hatta bir günden fazla da tuttuğum oluyor. Rahat oluyor. İşte buydu. Amcanın yediği pirinçte hiç besin değeri yoktu. B vitamini olmadığı için vücudu enerji üretemiyordu. Demir de yok olduğu için anemi oluşmuştu.
Amca beni dinledikten sonra şaşırdı. Doktor hanım, ben iyi pirinç alıp yiyorum. Pahalı pirinç alıp yerim. Amca, pahalı pirincin ne faydası var ki? Besin değerlerinin hepsini kaybediyorsunuz. B vitamini ısıya karşı çok hassastır. Suda da kolayca çözünür. Bu yüzden sıcak tutma modunda zaman geçtikçe su gibi buharlaşır veya yok olur. beş saatte yüzde ellisi, on iki saatte yüzde doksanı kaybolur. Demir de aynı şekildedir. Uzun süre sıcak tutma modunda kalırsa oksitlenir. Tıpkı yeni bir demir kapının havayla temas ettiğinde paslanması gibi demir de bozulur. O zaman vücudumuz onu ememez. Daha da ciddi olan şudur. Besin değerleri tamamen yok olur ama kalorisi aynı kalır. Aksine sıcak tutma modunda su kaybettiği için aynı miktarda kalori daha yüksek olur. Sonuç olarak ne olur? Besin değeri olmayan, sadece kilo aldıran bir pirinç. Amcaya dedim ki, amca bugünden itibaren pilav piştikten sonra hemen birer porsiyon halinde ayırıp dondurucuya koyun. Her yiyeceğinizde bir tanesini çıkarıp ısıtıp yiyin. İki ay sonra amca tekrar geldi. Yüzü tamamen değişmişti. Yüzü daha canlı görünüyordu ve gözleri daha parlaktı. Doktor hanım, enerjim tavan yaptı. Tarlada artık bütün gün çalışabiliyorum. Kontroller yapıldığında anemisi neredeyse tamamen iyileşmişti. Kan hücreleri normal seviyeye geri dönmüştü. Sadece pirinci değiştirmişti. Amca ellerimi sıkıca tutarak şöyle dedi. Doktor hanım, bilmediğim için iyi pirinç alıp besin değerlerini hep çöpe atıyormuşum. Sadece elektrik faturasını şişiriyormuşum. Kesin çözüm yolunu en son açıklayacağım. Ama bu henüz bitmedi. Besin maddelerinin yok olmasından daha korkutucu bir şey daha var. Birinci sıradaki maddeyi duyduğunuzda bugün hemen pilav makinenize atmak isteyeceksiniz. Çizik, pilav makinesinden çıkan ağır metaller. Hemen pilav makinenizi açın ve içine bakın. Tabanında çizikler var mı? Gümüş renkli bir metal görünüyor mu? Eğer varsa o pilav makinesini hemen atmalısınız. İşte o zehirdir. Pilav makinesinin içi kaplamalıdır. Parlak olan o kaplama bizi koruyan bir kalkandır. Ancak pilav kaşığıyla pirinç alırken kaplama soyulur. O zaman içindeki metal açığa çıkar. O metalin ne olduğunu biliyor musunuz? Alüminyumdur. Hafif olduğu ve ısıyı iyi ilettiği için pilav makinelerinde çok kullanılır. Ancak bu alüminyum bir sorun teşkil eder. Pirince karışır. Alüminyum beynimizde birikir. Bir kere vücuda girdiğinde çıkmaz. Hayatımız boyunca beynimizde kalır ve beyin hücrelerini öldürür. Araştırma sonuçları var. Demans hastalarının beyinleri incelendiğinde alüminyum konsantrasyonu normal insanlara göre on kat daha yüksekti. on kat. Bu bir tesadüf mü? Hayır. Size İstanbul'da yaşayan altmış altı yaşındaki Ayşe Nine'nin hikayesini anlatayım.
Nine tutumlu bir kadındı. Pilav makinesini on beş yıldır kullanıyordu. İçi tamamen çizilmişti ve her yerinden gümüş renkli metal görünüyordu. Ama yine de hala kullanılır durumda diyerek kullanmaya devam ediyordu. İki yıl önce nine tuhaflaşmaya başladı. Oğlunun adını unutuyordu. elli yıl birlikte yaşadığı kocasının yüzünü tanıyamaz oldu. Buzdolabını açıp ne alacağını hatırlamıyordu. Ailesi şaşkınlıkla onu büyük bir hastaneye götürdü. M R çekildi ve kan testleri yapıldı. Sonuçlar şok ediciydi. Demanstı. Üstelik hızla ilerliyordu. Ancak daha da şaşırtıcı olan kan testi sonuçlarıydı. Ninenin kanındaki alüminyum konsantrasyonu normal aralığın sekiz katıydı. Şaşkınlıkla sordum. Necim, pilav makinenizi uzun süredir mi kullanıyorsunuz? Oğlu bana fotoğrafları gösterdi. Pilav makinesinin içi tamamen çizilmişti. Gümüş renkli metal her yerde görünüyordu. O fotoğrafları gördüğüm an tüylerim diken diken oldu. Bu pilav makinesiyle on beş yıldır pilav mı yediniz? Evet. Anneme yenisini alalım desek de pahalı diyerek değiştirmiyordu. Nine on beş yıl boyunca her gün alüminyum yemişti. Her gün azar azar beyninde birikmişti. Başlangıçta semptom yoktu. beş on yıl geçse de fark etmezsiniz. Sonra bir gün aniden beyniniz çalışmayı durdurur. Alüminyumun beyin hücrelerine saldırma şekli vardır. Beyin hücreleri arasındaki bağlantıları koparır. Tıpkı elektrik tellerini kestiğinizde ışıkların yanmaması gibi beyin hücreleri arasındaki bağlantılar koptuğunda hatırlayamazsınız. Daha da korkutucu olan şudur. Beyinde biriken alüminyumu çıkarmanın bir yolu yoktur. İlacı da yoktur. Ameliyatla da çıkarılamaz. Sadece ömür boyu orada kalır ve beyni sürekli tahrip eder. Ninenin oğlu gözleri dolarak şöyle dedi. Doktor hanım, keşke bir pilav makinesi değiştirseydim. elli liraydı. elli lira tasarruf edeyim derken annemin beynini mahvettim. Duydunuz mu? Bir pilav makinesi elli lira. Onu tasarruf edeyim derken demansa yakalanırsanız hastane masrafları ne kadar olur? Yılda en az on lira. on yılda yüz lira. Çizik pilav makinesi zehirli madde üreticisidir. Hemen atmalısınız, ziyan etmeye kıymayın. Sağlığınız pilav makinesinden çok daha değerlidir. Kesin çözüm yolunu şimdi açıklayacağım. Çözüm yolları: anında boşaltma, pilav piştikten sonra otuz dakika içinde çıkarın. Mikrodalgaya uygun plastik kaplara veya cam kaplara birer porsiyon halinde koyun. Kabın altında mikrodalga işareti olduğundan emin olun. Hemen dondurma. Sıcak buhar çıktıktan sonra kapağını kapatıp hemen dondurucuya koyun. Bu en önemli adımdır. Donmuş pirinci ısıtırken mikrodalgada iki dakika yeterlidir. Taze pişmiş pilavın tadını korur. Aksine kan şekerini daha az yükseltir ve bağırsakları sağlıklı yapar. üç. İç kapı değişimi. Pilav makinesinin içinde çizikler görürseniz hemen değiştirin.
İç kabın fiyatı otuz liradan yüz liraya kadar değişir ancak çoğu elli lira civarındadır. Değişim süresi altı ay ila bir yılda bir yapılabilir. Birkaç on lira tasarruf edeyim derken on binlerce lira hastane masrafı ödemeyin. Sadece bu üç adımı uygulamanız yeterlidir. Çok basit, değil mi? Sonuç. Şimdiye kadar birlikte öğrendiklerimizi özetleyelim. Pilav makinesindeki pirincin tehlikeli olma nedenleri beş tanedir. beş. Sıcak tutma modunda rengi sararmış pirinç, besin değeri ölmüş, ölü bir pirinçtir. dört. Sıcak pilav makinesi on altı milyon bakterinin üreme alanıdır. Sıcak tutma modundaki pirinç şeker yığınına dönüşerek demans riskini üç katına çıkarır. on iki saat geçtikten sonra besin maddelerinin yüzde doksanı yok olur. Çizik pilav makinesinden çıkan ağır metaller beyinde birikerek ömür boyu çıkmaz. Şimdi anladınız değil mi? Her gün yediğiniz bir pirinç bu kadar korkutucu olabilir. Ankara'da yaşayan altmış yedi yaşındaki Ayşe Nine'yi hatırlıyor musunuz? Başlangıç demansı olan kadını. Nine bu üç adımı aynen uyguladı. Pilav piştikten sonra hemen çıkarıp dondurucuya koydu ve pilav makinesinin iç kabını da değiştirdi. altı ay sonra Nine tamamen farklı bir insan oldu. Torunlarının isimlerini de geliniyle o gün yaptığı konuşmaları da hatırlıyordu. Nine ellerimi sıkıca tutarak ağladı. Doktor hanım, sadece pirinci değiştirdim ama hayatım geri geldi. Siz de yapabilirsiniz. Bugünden başlayın. Pilav piştikten sonra hemen çıkarın. Bu küçük alışkanlık on yıl sonraki halinizi tamamen değiştirecektir. Torunlarınızla mutlu bir şekilde oynayabilirsiniz. Ailenize yük olmadan sağlıklı yaşayabilirsiniz. Demans endişesi olmadan her gün gülümseyerek yaşayabilirsiniz. Neden kimsenin size bunu söylemediğini şimdi anladınız değil mi? Pilav makinesi şirketleri sıcak tutma özelliğinin sorunlu olduğunu söylerlerse pilav makineleri satılmaz. Hastaneler için ise hasta sayısı azalırsa zarar ederler. Genel olarak doktorlar bile bu tür ayrıntılı nedenleri çoğu zaman bilmezler. yirmi sekiz yıldır karşımda acı çeken hastalarım aklıma geldi. Sadece pirinci değiştirerek önlenebilecek çok fazla hastalık vardı. İşte bu yüzden bu videoyu yaptım. Sadece sizin sağlıklı, torunlarınızla uzun ve mutlu bir hayat yaşamanızı dilerim. Bugün bu videonun size küçük de olsa bir faydası olduysa gerçekten mutluyum. Hepinizin sağlıklı olma hayaliyle bu videoyu yaptım. Eğer bu bilgi faydalı olduysa çocuklarınıza da mutlaka gönderin. Kardeşlerinize, aynı yaştaki arkadaşlarınıza da paylaşın. Yalnız yaşayan komşu yaşlılarınıza da söyleyin. Birlikte sağlıklı olalım. Yorumlara sadece iki kelime bırakın, uygulayacağım. Bu, bugünden itibaren değiştireceğinize dair bir sözdür. Sağlıklı değişim hikayelerinizi duymak isterim. Abone ol düğmesine de mutlaka basın. Beğen tuşuna da bir kere basın. Hastanelerin asla söylemeyeceği sağlık bilgilerini size getirmeye devam edeceğim. Hepiniz sağlıklı ve mutlu olun. Teşekkür ederim.